Nerelisiniz?
Ben Erzincanlıyım.
Size soruyoruz, Türkiye'nin en sinirli şehri neresi? Tahmin alalım.
Ne bileyim ya, Kocaeli mi?
<laughs> Ay, Kocaeli yok.
Ne bileyim ya, en sinirli şehir o zaman.
Size yakın, evet. İç Anadolu'ya doğru böyle bir gidelim.
Sivas mı?
Evet. Nasıl tahmin ettiniz Sivas'ı?
Niye Sivas ama ya? Sivas ne güzel yer ya.
Ekonomik koşullar, bulunduğu konum açısından böyle bir araştırma yapılıyor.
He.
Tabii bir sürü şeyler göz önüne alınıyor.
İnsanları da ama güzel Sivas insanları.
Çok güzel insanlar.
Evet.
Buradan da selam olsun Kocaeli'den ama sinirlilermiş.
Yok canım, hiç zannetmiyorum ama belki Diyarbakır'dan olur ya, Sivas olmaz.
Siz sinirli misiniz?
Yok, gayet normal ama.
Sinirli insanları sever misiniz?
Sevmem tabii. Niye sevilir mi ya? Niye sevecek sinirli insanı? İnsanlar yapıcı olacak biraz.
Ama her insanın bir uç noktası vardır. Siz de sinirlendiğiniz zaman böyle etrafı dağıtır mısınız?
Dağıtmam ama atlattım ben <laughs> yaparım bir şeyler.
O zaman biz uzaklaşalım.
<laughs>
Sinirli misiniz?
Yok.
Çok mülayim duruyorsunuz zaten. Sinirli insanları sever misiniz?
Yok, sevmiyorum.
Efendim merhabalar. İzin almadan yanınıza oturdum. Sinirlendiniz mi?
Yok.
Normalde sinirli misiniz?
Hayır.
Türkiye'nin en sinirli şehri neresi diye sorsam ne dersiniz bana?
Bilmiyorum ki.
Sivas desem?
Olabilir.
Siz en çok neye sinirlenirsiniz?
Ben eskiden sinirlenirdim, şimdi yok.
Sakin bir insan mısınız? Rahat bir insan mısınız?
Şimdi yok.
Nasıl düzeldiniz? <laughs> Nasıl çare buldunuz buna?
Hayat.
Sinirli insanlar çok çekilmiyor değil mi?
Bilmiyorum ki önceden ben de öyleydi.
Çocuklarınız var mı? Evli misiniz?
Evliyim.
Eşiniz ne diyordu siz sinirlendiğinizde?
O zaman eşimden önce, evlenmeden önce sinirliydim ben. Evlendikten sonra zaten her şey hayat.
Sinir gitti evlendikten sonra.
Sinir gitti.
Evet, ilk beşte başka tahmin ettiğiniz şehirler var mı? Neresi olabilir başka? Birinci sırada Sivas var.
Ne bileyim, Kocaeli mi?
Kocaeli yok. Öyle bir baktınız ki sinirli sinirli korktum.
Ya,
Sizce Türkiye'nin en sinirli şehri neresi?
vallahi en sinirli şehri.
Neresi olabilir?
Her yer olabilir. İnsanın psikolojisine bağlı bir şey.
O zaman ben size bir ipucu vereyim. Şöyle bir İç Anadolu'ya doğru gidelim.
İç Anadolu'ya gitsin orada Ankara desem Konya en sinirli. İnsanlar genelde sinirli olur zaten ekonomik krizden dolayı.
Siz nerelisiniz?
Ben Amasya.
Amasyalısınız, güzel.
Ama
Evet, Sivas'mış en sinirli şehir.
kanki çekmeyin, yapmayın.
<laughs> Sinirlendirmeyin lütfen.
Gözünü.
Siz sinirli misiniz?
Yok, ben sinirli değilim. Yani. Ben zaten bu dünyaya dikkate alan bir insan değilim. Yalan dünyanın neresini dikkate alıp da kimseyle kavga yapmam, kimseye işim olmaz. Kendi halimde bir insanım.
Kocaeli yok ilk beşte.
He?
Kocaeli sinirli şehirler sıralamasında ilk beşte yok.
Olabilir, normaldir yani. Çünkü karışık olduğu için burada her milletten var yani.
Evet, kozmopolit bir şehir değil mi?
Değil mi? Tabii burası İstanbul olsun. Ama genelde İstanbul'da çok kavgalar biliyorsunuz.
En çok neye sinirlenirsin abi?
Ne?
En çok sinirlendiğim şey aile arasındaki olan kavgaya sinirlenirim. Ya bir de televizyonlarda çıkıyorlar, görüyorsunuz. Kadın öldürme, kadın falan. Ya oğlum sorunuz nerede lan? Zaten dünya yalan. Yalan dünyada sen gerçeği ararsan bulamazsın ki. Niye öldürüyorsun? Onun da bir yaşantısı var, bir hayatı var. Tamam ayrılmışsın olabilir. Değil mi? Ne gerek var yani?
Toplumsal olaylara sinirleniyorsun.
Tabii canım, sen de toplumsal, siyasi olaylara. Millet futbol takım.
Ekonomiye sinirleniyor musun?
Ekonomiye sinirlensen ne olacak? Çünkü belirli bir şeyden sonra siniri yatışıyor çünkü. Yok o kadar sinirlensen de bir şey yapamayacaksın. Nasıl olsa diyorum böyle gelmiş böyle gider, sıkıntı yok.
Evet, en sinirli iller belli olmuş. Birinci sırada Kocaeli var. Ne söyleyeceksiniz?
Vallahi hiç şöyle bir şey düşünmüyorum.
Doğru tahmin. Çünkü birinci sırada Kocaeli yok.
Yani.
Hangisi olabilir? Hangi il?
Hiçbir bundan bilgim yok.
Bir tahmin alalım, söyleyeceğim.
Ordu diyorum.
Hayır. Sivas.
Sivas mı?
Neden Ordu dediniz?
Benim memleketim olduğu için.
<laughs> Sinirli misin?
Hayır.
Sivas'takiler sinirliymiş biraz.
Yok, her tarafta aslında sinirli olan insan yok.
Tabii birazcık coğrafi koşullar, şartlar göz önünde alınarak bir anket oluşturuluyor ve ilk birinci sırada Sivas çıkmış.
Aa.
Kocaeli yok.
Kocaeli yok. O zaman Ordu vardır.
<laughs> Ordu da yok. Ordu da yok.
Allah Allah.
Siz en çok neye sinirlenirsiniz?
Neye sinirlenirim? Çoğu zaman sinirlenmem.
Evet, kime sorsak sinirlenmem diyor ama insanın bir uç noktası vardır. Sinirlendiğiniz zaman ne yaparsınız? Dağıtır mısınız?
Kendim hiç de işim olmaz. Kendim veririm bir sigaraya. Evden kaçarım. En güzeli o. En huzurlusu o.
Teşekkür ederim. Evet, geldim. Şu kulaklığınızı alalım. Ben şimdi senin kulaklığını çıkarttım. Sinirlendin mi?
Yo. Niye sinirleneyim?
Ama bir şeylere dalmış izliyordun o yüzden.
Yo, sinirlenmedim.
Ne kadar güzel, mülayim birini bulduk. Hemen soruyorum. En sinirli şehir Türkiye'de sence neresi?
Ankara.
Ankara ilk beşlerde var ama İç Anadolu yine doğru tahmin ettin. Bir daha tahmin et, sonra söyleyeceğim zaten.
Adana mı?
Hayır değil. Sivas seçilmiş. Kocaeli ilk beşte yok, rahatız. Sen en çok neye sinirlenirsin?
Yalan söylenmesine falan.
Ki sinirlendiğin zaman böyle etrafı dağıtır mısın?
Yo, hayır.
Var mı evde sinirli baba nasıl?
Babam sakin ya.
Sizin aileden geliyor.
Aynen.
Sinirli insanlar çekilmiyor değil mi?
Aynen.
Nerelisiniz?
Ağrı.
Ağrılısınız. Şöyle bir araştırma yapılmış. En sinirli iller arasında Sivas birinci sırada.
Doğrudur. Ben yani Ağrı'da doğdum ama burada büyüdüm. O yüzden öyle bir sinir falan yok yani bizde.
Türk halkı genelde sinirli midir? Her şeye sinirlenir mi? Birden atarlanır mı?
Yok, yeri geldiğinde sinirlenir. Yoksa çok sabırlı bir insandı. Yani Türk halkı, yani şu ekonomik zorluklara göre baktığında yani hiç de o kadar sinirli değil. Etrafı görüyoruz. Herkes sakin, sessiz bir şekilde hayat.
Evet, zaten bu anket çalışmalarında da dediğimiz gibi çok güzel bir yere denk geldiniz. Ekonomik şartlar ve işte konumlar, bulunan yerler alakalı. Kocaeli <laughs> ilk beşte yok Allah'tan.
Ekonomi açısından mı?
Yani öyle bir araştırma yapılmış. Araştırmaya göre Sivaslar birinci sırada yer alıyor. Tabii bir sürü seçenek vardır.
Yani Kocaeli'de yani buranın ekonomik şartları biraz daha yani Anadolu'ya göre daha iyi. Sanayi var. İnsanların gelir seviyesi yüksek. Belki de ondandır yani. Geçimde çok aşırı zorlanmıyordur yani. O da sebep olabilir.
Siz en çok neye sinirlenirsiniz?
Ben şu mağazanın müdürüyüm. Jakamen mağazasının müdürüyüm. Yani sinir diye bir şey yok bizde. Yani işimize bakıyoruz.
Ne güzel, sinirlenmeyen bir patron bulduk.
Yok. Yani sinir bizde en son. Çünkü ekmek işinde sinirlenilmez. Yani sabırlı olacaksın.
Normalde de mülayim bir kişilik misiniz?
Tabii ben 23 senelik esnaftım Sanat Sokağı'nda. Ben korona nedeniyle dükkanımı kapattım. Şimdi bu mağazada müdürlük yapıyorum. Yani çok cenderelerden geçtik. Çok şeyler atlattık. O yüzden istesen de istemesen de sabırlı olacaksın. Sinir olmayacak.
Bir de sinir ve stres insanların sağlığı açısından da kötü değil mi?
Evet doğru. Yani sinir, stres her şeye etken. Mutsuzluk, negatif enerji saçıyorsun. Domino taşı gibi herkese sirayet ediyor.
Sinirli bir insan mısın?
Yani biraz.
En çok neye sinirlendin?
Bilmiyorum.
Erkek arkadaşına falan sinirleniyor musun?
Hayır, çünkü erkek arkadaşım yok.
Olsa.
Sinirlenirdim.
Ben de özellikle kıskandığım zaman sinirlenirim. Kıskanınca sinirleniyor musun?
Sinirlenirdim, evet.
Ne yapardın mesela? Kısasa kısas.
Ya ayrılırdım ben ya.
Aa, direkt çözüm.
<laughs> Çok takamam öyle şeylere.
Türkiye'nin en sinirli şehri seçilmiş. Var mı tahminin? Birinci sırada neresi var?
Vallahi Türkiye'nin her şehri sinirli artık ya. <laughs> Ama bilmiyorum, bence kalabalık şehirler olabilir.
Bir tahmin alalım senden.
Yani İstanbul sinirlidir mesela.
İstanbul yok.
Değil mi?
Değil.
Doğudan bir yer mi?
İç Anadolu'dan diyelim, kopya verelim. Yani birinci sırayı soruyorum tabii, ilk beşte var da.
Hiç bilmiyorum.
Sivas desem.
Olabilir.
Bir yorum. Sinirli bir insan mısınız?
Genellikle sakin bir adamım. Aslında gazeteciyim ama bu konuda şu anda aklıma gelen bir şey yok.
Sivas desek.
Sivas mıdır? Doğrudur.
Kocaeli yok ilk beşte. Hemen bir gazeteci olarak Kocaeli'yi yorumlayın. Yok.
Yani sinirlilik aslında çoğu zaman genetiktir. Yapı meselesidir.
Birazcık da coğrafi koşullar gibi faktörler de ekleniyor.
Ekonomik nedenler olabilir.
Evet, evet.
Ekonomik nedenler olabilir vesaire ama daha çok şeydir de genetik olarak değerlendirebiliriz. Yapıyla alakalıdır.
Siz en çok neye sinirlenirsiniz?
Ben en çok haksızlığa sinirlenirim.
Çok güzel konu. Saygısızlık, haksızlık.
Evet, kesinlikle sinirlenirim. Adaletsizliğe sinirlenirim. Bu konularda ciddi şekilde öfkelenirim. Ama normalde sakin biriyimdir.
Nasıl bir tepki verirsiniz?
Nasıl bir tepki veririm? Yani öyle agresif bir tepki de vermem. Ama genelde Gerek bakışlarımla, gerek hal ve hareketlerimle bunu belli ederim. Israrla altını çizerim haksızlığın. Ve haksızlık ortadan kalkana kadar hiç durmam. Böyle bir özelliğim var. Onu mutlaka en yetkili mercilere kadar iletirim.